Efendim gün ortası kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bültenimizin başına da belirtmiştik. Artı 90 isimli bir YouTube kanalı. Fuhuşu öven, özendiren bir yayına imza attı. İlk değil, son da değil skandalları ama ayrıntılarını konuşalım. Kiminle? Vatan Partisi Öncü Kadın Genel Sekreteri sevgili Eylem Göksu Yıldırım şimdi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar Yeşim Hanım, hoş bulduk.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdi bir skandal yayın, üniversite mezunu kadının açıklamaları daha bir skandal. Nasıl değerlendirelim? Yani Artı 90 YouTube kanalı nedir? İsterseniz böyle başlayalım Sayın Yıldırım. Arkasında hangi devletler var?
Tabii.
Bu yayını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Tabii bir video yayınlandı Artı 90 isimli YouTube kanalında, seks işçiliği adında. Fakat tabii bu video 2 ay öncesinde yayınlanıyor ve şu anda Onur Haftası olduğu için Twitter'dan yeniden paylaşıma sokuluyor ve seks işçisi kadınların haklarına dair videoyu yayınlıyorlar aslında Onur Haftası nedeniyle.
Hı hı.
Tabii bu çürümüşlük aslında bize en çok Batı'dan geliyor. Biz bunu biliyoruz. Artı 90 isimli YouTube kanalının böyle içerikli videoları, bu ilk değil tabii. Seks işçiliği adında yayınladıkları ilk video değil. Bunun gibi binlerce, hatta yüzlerce videoları var. LGBT birey olmanın, işte mezhepsel ve etnik farklılıkların konuşulduğu, bunların propaganda edildiği videolar sıklıkla Artı 90 isimli YouTube kanalında işleniyor.
Hı hı hı.
Ve bunlar bir farklılık, bireyin özgürlüğünün bir sonucu, tüketiminin bir sonucu, sınırsızlığın bir sonucu olarak lanse ediliyor videolarda. Tabii ki bu çürümüşlüğün en büyük finansörünü de Batı devletleri oluşturuyor. Özellikle ABD, İngiltere, Almanya ve Fransa tarafından biz bu kanalın fonlandığını biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü ideoloji oradan başladığı için bu içeriklerin üretilmesinde kaynak yaratan ülkelerde bu saydığımız ülkeler tabii. İçerikleri mesela genel olarak biz değerlendirdiğimizde özellikle bu YouTube kanalını, işte hayat, senin hayatın, özgürlüğün bir sınırı yok, özel olmak için farklı olabilirsin, kuralları boş ver, her şeyi tüket, aileyi bırak, cinsiyetini bırak, kimliğini bırak.
Hı hı.
Çünkü bunlar senin bu hayatta ayağına bağ olacak değerlerdir ve bunları bıraktığında sen bu hayata özgür bir birey olarak devam edebilirsin şeklinde doğrudan mesajlar taşıyan videoları yayınlıyor tabii bu kanal.
Evet. Şimdi şöyle ya, üniversite mezunuyum diyor.
Sanatçı oldum. Ya, gerçekten açıklamalar da skandal. Hani kimsenin kazanamadığı parayı 4 saatte kazanıyorum. 50 saatte kazanamadığım parayı 4 saatte kazanıyorum diyor. Çok da başarılıyım diyor. Yani gerçekten hepimiz çok üzüldük. Tepki gösteriyoruz. Vatandaşların tepkisi de artarak devam ediyor. Ama bu yayınlar, yani bu tip skandal yayınlar neden kontrol edilemiyor? Bunun önünde hukuki bir engel mi var? Ne yapılması gerekiyor?
Tabii sosyal medya yasası yine görüşülüyor meclisimizde. Bir denetim elbette gelecektir ama bizim esas bence burada tabii ki yani burada bir denetim şart.
Evet.
Özellikle hem ideolojik bu tip batıdan dayatılan yozlaşmışlığın propaganda edildiği videoların denetimi, yasaklanması ve gerekirse kanalların kapatılması sürecine varacak kadar bir denetimden geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Biz, siz de hatırlattınız, çağrımızı da yineleyelim.
Hı hı.
Özellikle sosyal medyada bu tip kanalların ve videoların içeriklerinin denetlenmesi çok önemli. İşte geçtiğimiz günlerde Disney gibi böyle bu tip platformların da konularını konuşmuştuk. Bunların tamamı Batı'da ülkemizde ideolojik olarak bir propaganda aracı şeklinde kullanılıyor. Ama videoda mesela esas siz girişte bahsettiğiniz bir üniversite öğrencisi ve başlıkta şunu söylüyor: ben bunu iş olarak tanımlamıyoruz tabii. Yani yaptığı şey seks işçiliği değil, adını koymak gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir fuhuştur.
Altını çizelim.
Kadın kesinlikle öyle.
Kesinlikle.
Bu fuhuştur. Bunun adı seks işçiliği değildir. Emekle hiçbir ilgisi yoktur. Kadın bedeninin sömürüsü, kadının sömürüsünün fotoğrafıdır. Yani bunu seks işçiliği olarak güzellemek kadına da yapılabilecek en büyük kötülüklerden birisidir. Çünkü kadın burada en dibe çekilen öznedir. Bedenini satması, kendisini tüketimin bir aracı haline getirmesi, seyircilerimizden de özür dileyerek söylüyorum, bir mal olarak sunulması ve tüketime hazır hale getirilmesi kadını aşağılamaktan başka hiçbir şey değildir ve kadınların bedenlerini satmasında normalleştirilmesi demektir.
Hı hı. Maalesef.
Çünkü işçilik dediğinizde siz ona bir karakter yüklemiş oluyorsunuz, bir etiket.
Tabii.
Ve kapitalist sistem içerisinde, yani kapitalizmle başlayan o sınıflı toplumlar içerisindeki işçi sınıfına siz isim olarak seks işçiliği diye koyduğunuzda o sınıfla bir bağ yaratmış oluyorsunuz ve sunulan şeyin bir emek olduğunu iddia ederek orada bir karakter oluşumu ve o sınıf içerisinde kendilerini bir yer bulmalarına neden oluyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden bunu tamamen reddediyoruz. Özellikle onu belirtmek isterim. Bunun adı seks işçiliği değil, fuhuştur ve kadın bedeninin sömürüsünün en büyük artık uç noktasıdır.
Hı hı.
Sistem içerisinde uç noktası oluyor kadın bedeninin sömürüsünün de.
Evet. Ve şöyle, Türkiye'nin ekonomik zorluklardan geçtiği bir dönemdeyiz. Yaşam sıkıntılarından bahsediyoruz ve böyle bir dönemde kadın bedeni hedef alınıyor.
Evet, çünkü sistem tüketmek üzerine kurulu. Yani herkesin kulağına aslında fısıldadığı şey tüket, daha fazla para bul, daha fazla tüket. Ve tüketmenin bir sınırı yok. Yani siz değerlerinizi tüketebilirsiniz, cinsiyetinizi tüketebilirsiniz, bedeninizi tüketebilirsiniz, aileyi tüketebilirsiniz. Ve sizin yapmanız gereken tek şey şu an tüketebilmek için bir paraya ulaşmak ve bunun içinde siz bedeninizi dahi bu tüketimde bir şey elde edebilmek için, para kazanabilmek için bedeninizi de satabilirsiniz propagandası yapılıyor. Tabii ekonomik koşullar kadınları da üretimin içerisinde dahil etmekte zorlanıyoruz. Aslında burada esas konuşmamız gereken, kadın bu sistem içerisinde üretimle var olmuyor. Cinsiyetiyle, bedeniyle var edilmeye çalışılıyor ve biz bu etiketi toptan reddediyoruz. Kadınlar bedenleriyle değil, ürettikleriyle, önlerine koydukları ürünleriyle birlikte var olacaktır ve var olmalıdır diyoruz. Şimdi video özelinde de aslında değerlendirme yaparsak eğer Yeşim Hanım, biz bu özel sonuçtan aslında genele yansıyan birkaç şey görebiliriz. Yani sistem içerisindeki ideolojik rüzgarın nelere mal olduğunu konuşmak, görmek açısından.
Tabii.
Tabii programın başında da konuştuk. Ya birincisi kadın aşağılanıyor. Yani kadın sadece bedeniyle var oluyor. Para da kazanmak istiyorsa, bir değer de elde etmek istiyorsa bunu yalnızca bedenini sömürü malzemesi olarak kullanarak var edilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
İkincisi de bahsettik ya, işte birey yalnızca kendi başına var olur, tektir ve özgürlüğünün yegane yolu da aslında kendi başına olmasından, bütün değerlerini reddetmesinden geçer diye. Bu da kişinin sevgiyi, aşkı içinden kendisini çıkartmasıyla var olabileceğini söylüyor ve cinselliği sevgiden kopartıyor ve en ilkel ihtiyaçlar listesine koyuyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Cinsellik yalnızca fiziksel ihtiyaçların giderilmesi noktasına indirgeniyor. Bir paylaşımdan, bir birliktelikten yana tavır almayarak tamamen bireyci ve cinsellik aşktan kopararak daha ilkel ihtiyaçların olduğu yerde konumlandırıyor maalesef.
Evet. Hı hı. Şimdi bir televizyon kanalı ne olursa olsun hani böyle bir içeriği koyamaz. Ama dijital platformlarda olabiliyor. Sonsuz bir özgürlük mü var?
Elbette yok. Biz biliyoruz ki şu an çalışmalar yapılıyor. Özellikle sosyal medya üzerinde ve bahsettiğimiz dijital platformlar üzerinde ağır ideolojik saldırı olduğunu hükümet fark etti ve buna yönelik Aile Bakanlığı başta olmak üzere bakanlıklarımız koordineli bir şekilde çalışmalar yürütüyorlar ama fazla da vaktimiz yok, bunu belirtmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok acil bir şekilde bir an önce, yani hem çocukları hem de gençliği özellikle hedef alan bu yayınlarda biz kendimizi ve ülkemizi korumak zorundayız ve bir an önce denetimli bir hale getirmek zorundayız.
Bir an önce. Hı hı. Hı hı.
Bu yayınları ve çıkan videoları, platformları özellikle ağır bir denetim altına almak zorundayız.
Hı hı. Tepkiler çığ gibi büyüyor dedik ama diğer kadın derneklerinden, siyasilerden, yöneticilerden gelen açıklamalar var mı?
Biz görmedik tabii. Kadın dernekleri özellikle feminist kadın örgütleri kadının adını pek kullanmazlar. Burada da aslında seks işçiliğini savunan bir tavırdan yanalar. Çünkü bunu kabul ediyorlar. O en başta bahsettiğimiz adı güzellendiği için sanki bu bir işmiş gibi, bu yapılabilir, bu normalmiş gibi servis edildiği için onlar da o kuyruğun peşinden gitmeye devam ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü onların fuhuş diye bir dertleri yok. Onların kadın diye bir dertleri yok. Sistem içerisinde kadına biçilen rolleri tamamen kabullenmiş durumdalar ve cinsiyetlerine yabancılaştıkları için kadın diye bir dertlerinin olmamasının yanında da kadın sorunları diye bir dertleri yok. Onlar için kadın fuhuş yapması normal ve para kazanmasının bir yolu olarak görülüyor.
Hı hı. Peki.
Çünkü Batı ideolojisinden beslendikleri için.
Şimdi yani toplumu kadın üzerinden fuhuşa teşvik etmek, daha önce işte LGBT'yi, skandallar, işte bir an önce sosyal medya düzenlemesi gelsin diyoruz. Belki burada alınacak tedbirler sonrasında biz bu görüntüleri göremeyeceğiz, görmeyeceğiz. Dileğimiz de bu ama özellikle bu Netflix, Disney Plus konuşuyoruz, artı 90 bu konuda denetimlerin arttırılması gerekiyor. Anladığımız bu.
Tabii yalnızca denetimle yetinmemek gerekir Yeşim Hanım.
Tepkilerde buyurun.
Çok özür diliyorum.
Lütfen buyurun.
Bu yalnızca sosyal medya ya da dijital platformlara gelecek bir denetimle öne alınabilecek bir durum değil.
Hı hı.
Çünkü sadece var olan ideolojik propagandanın yanında bu ekonomik ve toplumsal bir temele dayanan da sorun. Bizim özellikle LGBTİ propagandasına maruz kalmak, etnik ve mezhepsel ayrışmalara maruz kalmak yalnızca sosyal medya denetimleriyle değil, özellikle kadın sorununun toplam bir ideolojik mesele olarak ele alınması ve buna çözümler üretilmesi gerekir.
Hı hı.
Kadının üretime dahil edilmesi gerekir.
Hı hı.
Biz kadını üretime dahil ettikçe kadın güçlenecektir ve kendi bedenini para kazanmak uğruna satmaktan vazgeçecektir aynı zamanda. Bunun da zorlukları olduğu için aslında her kadın tercih etmiyor elbette ama üretimde var etmek kadın kimliğini güçlendirecek ve bu propagandaların bir parçası olmaktan, tüketimin bir parçası olmaktan, bu sınıf içerisinde ezilmekten de elbette kurtulacaktır.
Hı hı.
Aslında bunun en birinci yolu kadının üretime dahil edilmesi ve elbette ikinci ve diğer destekleyici yöntemlerde sosyal medya üzerinde bir denetimde tabii getirilmesi.
Evet, peki. Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir not, bir mesaj var mıdır son olarak?
Ben teşekkür ederim. Vatan Partisi olarak özellikle fuhuşla mücadele konusunu biz programımıza aldık, Milli Hizmet programımıza. Kadınları özellikle bedenlerini satmaya zorlayan ve aileleri büyük acılar içine iten ekonomik ve toplumsal temeli ortadan kaldıracak ve kadın ticaretine, fuhuşa, fahişeliğe son verilecektir maddesiyle biz Milli Hükümet programımıza aldık.
Hı hı.
Biz özellikle sömürüldüğü düzeni ortadan kaldırmak için mücadelemiz esaslı, bu noktada mücadele veriyoruz ve bütün kadın örgütlerini, kadın derneklerini de bu mücadelede birleşmeye tabii çağırıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz Sayın Yıldırım katkılarınız için. İyi hafta sonları.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Öncü Kadın Genel Sekreteri sevgili Eylem Göksu Yıldırım'la bu Artı 90 YouTube kanalının skandal yayınını konuştuk.